Uzun zamandır unutkanlıkla boğuşan insanlara bilimci doktorlar B12 adı altında bir hap vermekte. Doktorunuza danışıp alabilirsiniz. Ama doktorlar çok önemli bir noktaya atlamakta. B12 hapını hatırlaması için başka bir ilaç vermeyi unutuyorlar. Sonuçta B12 hapını hatırlatacak başka bir hap verseler bu sefer başka bir hap daha vermeleri lazım ki o hapı hatırlayabilsin. Alarm kursa içeceği zaman o zaman alarmı niye kurdum onu unutacak, başka alarm kuracak. Yeni ip bağlasa o zaman bir sürü ip bağlaması gerekebilir. Dilek ağacına döner. Ya sanırım unutmak her zaman daha iyi. Ne konuşuyorduk onu bile unuttum. İyi bir parfüm, iyi esanslar kullanmış, kaliteli her şeyle ne kadar süre üstümüzde kalabilir duş almadan?
Şimdi diyorlar ya hani abi 3 gün kalır mı? Biz de diyemiyoruz ki 3 gün banyo yapmıyor musun? 3 gün yıkanmıyor musun?
Olur olur, şimdi herkese yadırgamayalım canım.
Yani bilemiyorum.
Herkesin kişisel bir hayatı var.
Yani bir parfüm tende maksimum 8-10 saat civarı.
Çok az bir kullanıma göre çok pahalı bir şey gibi geldi.
Ağır içerikli parfümler seçerseniz biraz daha fazla. Bir de tekstil her zaman kokuyu ve parfümü daha iyi tutar. Yani bir tercih meselesi.
Kıyafete mi sıkmalıyız?
Ben kıyafete sıkmıyorum. Ben tazelemeyi seviyorum parfümü. Beni heyecanlandırıyor.
Nasıl heyecanlandır?
Hoşuma gidiyor. Keyif alıyorum o kokulardan. O kadar. O kadar.
Ha.
Müsaade ederseniz bir parfüm sıkıp size vereyim.
Kendinizi mi heyecanlandıracak?
Yok sizi.
Ha beni heyecanlandıracaksınız. Sherlock gibi insanların hatırlamak için kullandığı daha karmaşık metotlar var. Mesela bunlardan bir tanesi hafıza sarayı metodu. Şöyle biraz açıklamak isterim hafıza sarayı metodunu. Mekanla hatırlamak istediğiniz şey arasında bir bağlantı kuruyorsunuz gibi bir şey. Yani tamam ben de anlamadım ama ben oltaya atayım, meraklısı varsa gitsin araştırsın. Yani zaten birazcık etkileşimde böyle bir şey değil mi? Zaten yoksa sarayda gördüğümüz yok ki. Ben gözümü kapatsam Niğde'deki evi görüyorum. Bu hafıza sarayı metodu diye bir şey duyuyorum. Mümkün mü böyle bir şey? Çekmece sistemi yapabilir miyiz bilgiyi? Kafamız içine, zihnimize girip dolaşabilir miyiz?
Yani çekmece sistemini yapabiliriz şöyle ki, yani bir olayı beyin ne kadar çok ilişkilendirirse hatırlama olayı daha kolay. Çünkü beynin en önemli görevi bizi hayatta bırakmaktır. Hayatta bırakacağı şeyleri daha çok hatırlatır. Duyguyla karışık olan şeyleri daha çok hatırlatır. Şöyle düşünün. Mesela evlilik yıl dönümünüz ne zaman? Hangi tarihte evlendiniz? Evli değilsiniz peki.
İnsanın canını sıkmak için mi sordunuz? Hipnoz altına almak için bilincimi düşürüp şimdi şöyle yapıp...
Yok. <laughs> Yok, onun için sormadım. <laughs> Yok, onun için değil.
Ya ne güzel çıklatsanıza bir, ben bakmıyorum ki.
Ha.
Bir yapsanıza.
<laughs> Yaptım.
Ya ne kadar güçlü yapabiliyorsunuz ya.
Çalışıyor.
Düğünlerin aranan insanısınız Nejat Bey.
Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor herhalde.
Ay babamın bana almak için pazarda limon sattırdığı bisikletim. Ya ben limondan o yüzden mi nefret ediyorum ya?
Oha! Niğde'de caz kültürünü tek başına yaşatan ergen İsmet. <laughs> Hayda! Hop, hop. <laughs> Ergenlik odası burası ya. Ya çıkalım buradan ya. Kalsın böyle, dokunmayalım hiç. Hala komple buradan besleniyorum. Heh, sonunda boş bir oda bulduk ya. Güzel. Şey yapıyorum. Buraya Monica Bellucci'yi koyuyorum. Buraya da koyuyorum Monica Bellucci'yi. Şurada da Monica Bellucci olsun. Duvarlarda her yer Monica Bellucci. Her yer Monica Bellucci olsun istiyorum. Bu oda hiç boş kalmasın. Sadece Monica Bellucci olsun bu oda. Kapısı açık kalsın.